Hoş geldiniz küçük bey. Ne tarafa?
Otogara.
Otogara, tamam.
Ne var anne? Sana ne nerede olduğumdan? Şimdi mi aklıma geldi? Arama bir daha beni. Konuşmak istemiyorum seninle. İstanbul'da terk ediyorum.
Bir derdimiz mi var küçük bey?
Seni ilgilendirmez bu.
Şu mendille bir gözyaşlarını sil bakalım. Şimdi anlat, evden mi kaçtın yoksa?
Bir mendil verdin diye derdimizi niye anlatalım ki ya?
Doğru. Anlatmak zorunda değilsin. Ama anlatmak istersen ben buradayım. Dinlerim, tamam mı?